Ne oldu?
Ne oluyor öyle?
Selçuk nereye gitti? Oğuz.
Efendim anne.
Güzel'in ailesi Güzel'e kızmış. Ve sana hak vermişler. Güzel de bir anlık öfkeyle böyle bir şey yaptı.
Seda abla, şimdi bunları sizden değil de, yani yanlış anlamayın, siz de benim bir annemsiniz.
Güzelden...
Ee, kendisinden duymak isterim.
Hmm.
Evet.
Doğru.
Doğru. Aferin çocuğum.
Doğru.
Ben ne karıştım? Buyurun. Güzel Hanım buyurun. Oğuz haklı. <laughs> Hı.
Seda abla, e, dediğim gibi dün akşam üzeri annemle konuştuk. Biraz rahatsızdı biliyorsunuz.
Evet.
Nasıl oldun diye işte konuşurken asıl tepki ben zannettim ki Oğuz'a kızıp bana o gün tansiyon yükseldi zannettim. Asıl benim yüzümden tansiyonu yükselmiş.
Ha.
İşte benim gidip orada talip arayacağım dememe kızmış.
Evet.
Hani bu kadar güzel giderken annesi de senin arkanda sahiplenip dur, sahiplenmişken sen niye böyle bir şey yaptın diye.
Hı.
Ee, annem benimle kızdı aslında.
Evet. Peki sen bu konuda Oğuz'a bir şey söylemelisin ki Oğuz senden bekliyor. Ee, şöyle diyebilirsin. E, güzelcim bu senin onurundan ve gururundan hiçbir şey kaybettirmez.
Evet.
Ee, senin ne kadar dürüst bir kız olduğunu herkes biliyor, ben de biliyorum.
Teşekkür ederim.
Oğuz, ben bir anlık öfkeyle hata yaptım, özür dilerim diyebilirsin.
Ee, evet ben e, çekinmiyorum hiçbir şeyden zaten. Her zaman açık konuştum. Ee, tek annemden değil, çevremde kız arkadaşlarım, e, evde kaldığım arkadaşlarım da tepkili bu konuda.
Evet.
E, önce annesinden özür diliyorum. Hakim anne ellerinden öpüyorum. Biliyorsun sen ne kadar sevdiğimi.
Aferin. Aferin kızım, evet.
E, babası için de geçerli aynı şekilde.
Evet.
E, sonra e, gelince de Oğuz, duyuyor musun beni?
Ben seni dinliyorum.
Duyuyorum de Oğuz. Heh.
Evet, e, sen de kusura bakma. Senden özür diliyorum. Seda abla, e, bir şey daha söyleyebilir miyim?
Evet.
Söyle.
Kısaca şarkı olarak. Tabii Türkçem az, onu hatırlayabilsem.
Olsun.
Oğuz.
Elini tutmasam uyuyamam ki, sesini duymasam dayanamam ki. Hayatım meşgulen yol aşkım. Neydi ya son orası bilemiyorum işte.
Oğuz da bakarken unuttun ama güzeldi.
Allah bir şey. Güzel.
Unuttum.
Güzel.
Nakaratı ne bu şarkının?
Ha?
Bu mu nakarat mı bu? Nakarat zaten bu
Bilmiyorum.
Nakaratı bu.
değil mi? Evet. Peki.
Nakaratı bu.
Nakarat.
Neyse aklına gelince bir daha okursun.
İçimden geldi.
Hadi yan yana oturun.
Kısaca.
Şimdi herkesin içinde bu cesareti gösterdiği için ben de teşekkür ediyorum kendisine.
Heh.
Sen de bir şarkıyla mı teşekkür?
Ha.
Yok, ben şarkı okumayacağım. Zamanla Seda abla.
Tamam.
Tamir etsin, tamir etmeye çalışsın bakalım.
Olur.
Tamam. Selçuk geç yerine otur.
Olur inşallah.
Sen ne dolanıyorsun oralarda?
Zaman her şeyin ilacıdır. Evet.